Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle olasılık konusunu işleyeceğim. Olasılığı ÖSYM çok seviyor. Her sene bir veya iki soru soruyor. O yüzden olasılık çok önemli arkadaşlar. Bunları bilmeniz lazım. İlk önce kavramlarla başlayalım. Çok önemli değil ama bunlar aklınıza bulunsun, gerekli. Bir durumla ilgili sonuçların elde edilmesi için yapılan işleme deney denir. Yani zarın atılması, paranın havaya atılması gibi. Veya torbadan mesela torbadan top seçilmesi gibi. Bir deneyin mümkün olan her türlü sonucuna çıktı denir. Zarın 5 gelmesi, paranın yazı gelmesi veya o torbadan çektik ya onun kırmızı gelmesi mesela. Bunlar çıktıdır. Bir deneyin mümkün olan tüm çıktıların kümesine ise örnek uzay denir. E ile gösterilir. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir zarın atılması deneyi de mesela örnek uzay nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'ya kadardır. Veya bir paranın havaya atılması deneyinde yazı veya tura 2 tanedir. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Sorularımıza karşımıza çıkacak. Tüm durum, istenen durum ve tüm durumu hep kullanacağız. Bu tüm durumdur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bir örnek uzayın her alt kümesine ise olay denir. Bunun her alt kümesine olay denir. Yani zarın tek gelme olayı 1, 3, 5. Bak bunun içinde de 1, 3, 5 var. Bu bunun alt kümesi olduğu için bunun içinde. Bir örnek uzayın istenen koşullarını sağlayan alt kümesi dışında kalan elemanların kümesine ise bir olayın tümleyeni denir. Bunu kümelerde de gördük arkadaşlar. A birleşim A'nın değili E'yi verir. Örnek uzayı verir. Yani A neydi? Mesela buradan örnek verirsek zarın tek gelme olayıydı. 1, 3, 5'ti. A'nın değili ne olur o zaman? Çift gelme olayı 2, 4, 6. 2, 4, 6 olur. Ve bunları birleştirdiğimizde bakın gördüğünüz gibi örnek uzayı verdi. O yüzden A ile A'nın değilini birleştirdiğimizde örnek uzayı verir. Gerçekleşmesi mümkün olan tüm durumların kümesine kesin olay denir. Çünkü kesin olayların olasılığı 1'dir. Dünyadaki en iyi öğretmenin Mehmet Ali Çevik'in olması mesela. Bu kesin olaydır. Bunların olasılığı da 1'dir. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaya ise imkansız olay denir. İmkansız olayların olasılığı da 0'dır. Örnek olarak da 10A sınıfının Palandöken'e gitmesi. 10A sınıfının Palandöken'e gitmesi imkansızdır. O yüzden bu imkansız olaya girer ve imkansız olayların olasılığı 0'dır. Bilimsel olarak konuşacak olursak da kesin olaylara 5 tane kırmızı top var mesela torbanın içinde. Topu seçtiğinde kırmızı gelmesi. Tabii kırmızı gelecek. Başka bir şey olamaz ki. Başka renk yok çünkü. Kesin olay olacak. Bunların olasılığı 1'dir dedik. Ve şunu da söyleyeyim. Tüm olasılıklar 0 ile 1 arasındadır. İmkansız olay örnek olarak verirsek de başka zarın 7 gelmesi mesela. Zar 6'ya kadar olursa zar 7 gelemez. İmkansızdır. O yüzden imkansız olaya girer. Ve son olarak da bir örnek uzayda A ve B şeklinde iki olayın ortak elemanı yoksa bu olay ayrı olay denir. Yani şöyle arkadaşlar. Şöyleyse burada elemanlar varsa bu ayrı olay değildir. Bak birleşmiş zaten. Ama eğer ayrı ortak elemanı yok. Bunlar ayrı. Bunlar o zaman ayrı olaydır adı üstünde. Ve notlara gelelim arkadaşlar. Notlar çok önemli. Bir madeni paranın en kez havaya atılması deneyinde örnek uzayın eleman sayısı 2 üzeri n'dir.
Yani 5 tane madeni paranın havaya atılması denizinde 2 üzeri n kullanacağız. 2 üzeri 5'ten hop 32. Çok pratik bir şekilde yapabiliriz. Ama düşüncesi şöyle arkadaşlar. Mesela bir madeni parayı havaya attığında kaç gelebilir? Yazı veya tura gelebilir. Yani iki tane seçeneğiniz var. Bir diğer attım, bir diğer iki tane seçeneğiniz var. Bir diğer attım, bir diğer iki seçeneği. Böyle böyle böyle. Kaç tane atarsan 2 üzeri o kadar yazacaksınız. Cevabı bulacaksınız hızlı bir şekilde. Bir zarın en kez havaya atılması deneyinde yine örnek uzay eleman sayısı 6 üzeri n'dir. İki tane zarın atılması deneyinde soruyor bize. 6 üzeri kaç? 2. Hop 36. Bir zar attığında ne gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelebilir. O zaman toplamda 6 tane seçeneğimiz var. Bir diye attın, yine bir diye 6, yine bir diye attım, yine bir diye 6. Böyle böyle gider. Kaç tane varsa onun üzeri yazıyorsun. Cevabı buluyorsun rahat bir şekilde.